Kaç zamandır konserimi bekleyen arkadaşlarım, beni bekleyen oradaki aileler, gördüğünüz gibi ülke yangın yerine döndü. Hele şu saatlerde bile 6 yerde daha yangın çıktı. Sevgili başkanımızla istişare ettik. Başkanımız da durumu biliyor. Bizler de bu yangın koordinasyonlarının başındayız. Önümüzdeki tarihler, önümüzdeki günlerde bir tarih verilecek ve ben Elbistan'a muhakkak geleceğim en yakın zamanda. Hepinizden bu konserin iptali için özür diliyorum. Kaç zamandır konserimi bekleyen arkadaşlarım, beni bekleyen oradaki aileler, gördüğünüz gibi ülke yangın yerine döndü. Hele şu saatlerde bile 6 yerde daha yangın çıktı. Sevgili başkanımızla istişare ettik. Başkanımız da durumu biliyor. Bizler de bu yangın koordinasyonlarının başındayız. Önümüzdeki tarihler, önümüzdeki günlerde bir tarih verilecek ve ben Elbistan'a muhakkak geleceğim en yakın zamanda. Hepinizden bu konserin iptali için özür diliyorum.